Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klavye kullanımı çıkmış sorulardan bahsedeceğim. Soru bir. F klavyede yetkin bir hale gelebilmek için yazarken asla nokta nokta bakmayınız. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap parmaklarınıza. Soru iki. F klavye çalışması yaparken sağ yüzük parmağı ile hangi tuşa basılır? Cevap nokta. Soru üç. Alt sıranın aşağısında bulunan ve istenilen yerde ara vermeye yarayan uzun çubuğa ne ad verilir? Cevap aralık çubuğu. Soru dört. Aşağıdaki egzersizlerden hangisi noktalı virgül çalışmaları sırasında kullanılamaz? Cevap girgir, hem hem, vah vah. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi temel sıra tuşları ile yazı yazarken yapılması gerekenlerden değildir? Cevap sürekli klavyeye bakılmalıdır. Soru yedi. F klavyede üst sıra aşağıdaki harflerden hangisiyle başlamaktadır? Cevap F. Soru sekiz. Aşağıdaki egzersizlerden hangisi iki nokta üst üste çalışmaları sırasında kullanılabilir? Cevap akü, akü, tak tak. Soru dokuz. Aşağıdaki egzersizlerden hangisi iki nokta üst üste çalışmaları sırasında kullanılamaz? Cevap Y Y, kar, zarar, kar, zarar. Soru on. Aşağıdaki egzersizlerden hangisi tire çalışmaları sırasında kullanılabilir? Jale, şakayla, tüm. iki. Soru on bir. F klavyede noktalı virgül tuşu çalışması yapabilmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Cevap Alt G R tuşuna sol küçük parmak ile basmak gerekir. Soru on iki. Hangi tuşlar parmakların sürekli üzerinde durması gereken tuşlardır? Cevap temel tuşlar. Soru on üç. Bilgisayarla iletişim kurmamızı sağlayan harflerden, sayılardan ve imlerden oluşan harf takımına nokta nokta adı verilir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi boş bırakılan yere gelmelidir? Cevap klavye. Soru on dört. Temel sıranın altında bulunan ve J harfi ile başlayan sıraya ne ad verilir? Cevap alt sıra. Soru on beş. F klavye çalışması yaparken N tuşuna hangi parmak denk gelir? Cevap sağ orta parmak.
Soru on altı. F, e, F klavyede F ve F ve Ö harfleri için aynı parmakları kullanırız. iki. F klavyede soru işareti ve tire işaretleri için Shift tuşuna da kullanmamız gerekir. üç. Ö tuşuna sol el yüzük parmakla basılmalıdır. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Cevap iki ve üç. Soru on yedi. F klavyede K, M, L, Y tuşlarının üzerinde hangi parmaklar durmalıdır? Cevap sağ elin dört parmağı. Soru on sekiz. F klavyede Ö tuşuna nokta nokta vurmak gerekmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap Y'ye vuran parmakla. Soru on dokuz. Daktilo iki anlamdadır. Yazan ve yazı makinesidir. En önemli bileşeni ise yazandır. Alıştırması daha çok hangi tuş çalışması için yapılabilir? Cevap iki nokta üst üste. Soru yirmi. Bilgisayar başında klavyenin hangi tarafına doğru oturulmalıdır? Cevap sağına. Soru yirmi bir. Klavye kullanırken nokta nokta vücuda yakın durmalıdır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi boş bırakılan yere gelmelidir? Cevap dirsekler. Soru yirmi iki. Bence para, kalem, defter, pul ve tel için çok cümlesi daha çok hangi tuş çalışması için yazılabilir? Cevap noktalı virgül. Soru yirmi üç. F klavyede virgül tuşu çalışması yaparken sağ elin küçük parmağı hangi tuşa basar? Cevap virgül. Soru yirmi dört. Gel git, e, gitti geldi, kalk otur, İstanbul, Ankara, gitti geldi, kalk otur alıştırmaları daha çok hangi tuş çalışması için yapılır? Cevap tire. Soru yirmi beş. F klavyede B tuşu çalışması yapmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerekmektedir? Cevap B tuşuna sağ el orta parmakla vurmak gerekmektedir. Soru yirmi altı. F klavyede yetkin bir hale gelebilmek için yazarken yazdığınız kelimeleri nokta nokta ve hata yaptığınızı düşündüğünüzde nokta nokta yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap anlayın, silin. Soru yirmi yedi. Aşağıdakiler, e, aşağıdakilerden, aşağıdaki egzersizlerden hangisi Ö tuşu çalışmalarında kullanılmaz? Cevap Y Y, Y Y, Aya, Aya, şudur, şudur.
Soru yirmi sekiz. F klavyede soru işareti yazarken soru işareti tuşuna nokta nokta ile basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap sağ el küçük serçe parmak. Soru yirmi dokuz. F klavyede soru işareti yazarken soru işareti tuşu ile birlikte nokta nokta tuşuna basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap Shift. Soru otuz. F, e, F klavyede P tuşuna nokta nokta vurmak gerekmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap sağ el küçük parmakla. Soru otuz bir. F klavyede Ö tuşuna nokta nokta vurmak gerekmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap sol el, e, sol el yüzük parmağıyla. Soru otuz iki. Pöf kelimesini F klavyede on parmak yazarken sırasıyla hangi eller kullanılmalıdır? Sağ, sol, sol. Soru otuz üç. F klavyede iki nokta tuşuna nokta nokta ile birlikte basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap Shift. Soru otuz dört. Karar mı, e, kar mı, zarar mı, van mı, muş mu, orası mı, burası mı, parmak işareti. Soru işareti alıştırmaları, e, daha çok hangi tuş çalışması için yapılabilir? Cevap soru işareti. Soru otuz beş. bir. F klavyede Ö tuşuna sol el yüzük parmağı ile basılır. iki. F klavyede iki nokta işareti yazmak için Alt G R tuşuna da basılmalıdır. üç. F klavyede soru işareti için Shift tuşu ile beraber sol el işaret parmağı ile soru işareti tuşuna basılır. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Cevap sadece bir. Soru otuz altı. F klavyede B, B ve J harfleri için aynı parmaklar kullanılır. iki. F klavyede F ve P harfleri için aynı parmaklar kullanılır. üç. Soru işareti tuşuna sağ el küçük serçe parmakla basılmalıdır. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Cevap yalnız üç. Soru otuz yedi. F klavyede iki nokta tuşuna nokta nokta parmağıyla basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap sağ yüzük.
Soru otuz sekiz. F klavyede P tuşu çalışması yapmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Cevap: P tuşuna sol el küçük parmakla vurmak gerekmektedir. Soru otuz dokuz. F klavyede U, I, E, A tuşlarının üzerinde hangi parmaklar durmalıdır? Cevap: sol elin dört parmağı. Soru kırk. F klavyede F tuşuna nokta nokta ile vurma, e, vurulur. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap: sol el küçük parmak. Soru kırk bir. F klavyede F tuşuna vururken eli ve dirseği nokta nokta doğru açmamak ve dirseğin vücuda nokta nokta durumunun korunması gerek, e, gerekmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap: dışarıya yakın. Soru kırk iki. F klavyede, e, klavyede tuşların yerini öğrenmek, bu tuşları doğru, e, doğru ve hızlı bir şekilde yazabilmek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerekir? Cevap: etkin alıştırmalar yapmak. Soru kırk üç. Bu biberler bazen bana biraz buruk tat veriyor. Çam için çit araman iyi olur cümleleri F klavyede tuş çalışması yaparken daha çok hangi harfin pekiştirilmesinde kullanılabilir? Cevap B. Soru kırk dört. Bu biberler bazen bana biraz buruk tat veriyor. Çam için çit araman iyi olur cümleleri F klavyede tuş çalışması yapılırken daha çok hangi harfin pekiştirilmesinde kullanılabilir? Cevap B. Soru kırk beş. F klavyede noktalı virgül tuşunu kullanırken noktalı virgül tuşuna nokta nokta parmak ile basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden getirilmelidir? Cevap küçük. Soru kırk altı. Y Y, Y Y, kar zarar, kar zarar, Van, Muş, kar zarar, Van, Muş alıştırmaları daha çok hangi tuş çalışması için yapılabilir? Cevap tire. Soru kırk yedi. F klavyede noktalı virgül tuşuna nokta, e, nokta nokta ile basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap Shift tuşu. Soru kırk sekiz. F klavyede B tuşuna sol el orta nokta nokta parmakla vurmak gerekmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap M'ye vuran. Soru kırk dokuz. F klavyede tire tuşu yazmak için sağ küçük parmak ile tuşunun nokta nokta yanındaki tire tuşuna basmak gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap Backspace tuşu. Kanalıma abone olup videoları takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.